Fethur Rabbani'den 45. Sohbet. Sağlam ipe yapışmak. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Mel'undur, mel'undur. Kendisi gibi bir faniye güvenip dayanan mel'undur. Bu lanete dahil olanlar ne de çoktur. İnsanların büyük bir ekseriyetinden ancak bir tanesi Allah'a dayanır, Allah'a güvenir. Kim ki aziz ve celil olan Allah'a güvenip dayanırsa hiç şüphe yok ki o sağlam bir kulpa yapışmıştır. Kendisi gibi bir faniye güvenip dayanan kişinin hali ise elini suya sokup yumruğunu sıkan ve suyu sıkı sıkıya tutacağını sanan kişinin haline benzer. Elini sudan çıkarıp avucunu açtığı zaman orada bir damla bile suyun kalmadığını görür. İlim hayattır. Cehalet, bilgisizlik ise ölümdür. Sıddık müşterek ilmin öğrenimini tamamladıktan sonra has ilmi öğrenmeye sevk edilir. Has ilim kalplerin, özlerin, sırların ilmidir. Bu ilimde yer tuttuğu ve onu da ruhuna nakşettiği zaman artık Allah'ın dininin sultanı olur. Öyle ki kendisini sultan tayin eden zatın izniyle emreder, nehyeder, verir ve men eder. Halk arasında sultan olur. Aziz ve celil olan Allah'ın emri ile emreder. Nehyinden dolayı nehyeder. Allah dostları size sizin için gelirler. Sizin menfaatiniz için gelirler. Kendi hacetleri için gelmezler. Onların ahaliden hiçbir kimseye ihtiyaçları yoktur. Halkın iplerini eğirip dokurlar. Binalarını yapıp yükseltirler. Üzerlerine sevgi, şefkat, merhametle eğilirler. Onlar dünyada da, ahirette de hakkı batıldan, iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt eden Allah dostlarıdır. Sizden ne aldılarsa yine sizin içindir. Kendileri için değildir. Onların yegane meşgalesi halka öğütler vermek ve bu işe devam etmektir. Zira hiç şüphe yok ki Allah'tan olan daimidir, devam eder, sabittir. Allah'tan başkasından olan ise böyle değildir. İlme ve ilmi ile amil olan alimlere hizmet et. Bu hizmet işinde sabır ve tahammül göster. Sen önce ilme hizmete sabredersen, peşinden de sana hizmet edileceği muhakkaktır. Sen yaptığın hizmette sabret. Nitekim sana yapılan hizmette de sabredilir. Eğer ilme hizmette sabredersen, kalp bilgisine ve batın nuruna mazhar olursun. Sen ey mümin kişi, kalbini bir mescit yap. Orada Allah'ın yanında ondan başka hiçbir şeye yer verme. Nitekim aziz ve celil olan Allah şöyle buyurur. Cin suresi 18. ayette. Hakikatte mescitler Allah'ındır. Onun için Allah ile birlikte hiçbir şeye tapmayın.
Kalbini bir mescit yaptığı ve orada Allah'tan gayrı hiçbir şeye yer vermediği zaman bu kulun derecesi yükselir. İslam'dan imana, imandan sarsılmaz bilgi ve inanca, sarsılmaz bilgi ve inançtan marifete, marifetten ilme, ilimden muhabbete, muhabbetten mahbubiyete yükselir. Daha sonra ise talep eden ve arayan durumundan talep olunan ve aranan durumuna yükselir. Bu mertebeye ulaştığı zaman ise şayet bir an için gaflete düşerse uyandırılır, unutursa hatırlatılır, uyuduğu zaman uyandırılır, gaflete düştüğünde ikaz edilir, yakınlaştığı zaman ikbal olunur, sükût ettiği zaman konuşturulur. Daimi olarak müteyakkız ve saf, temiz kalır. Çünkü bir kere kalp aynası safileşmiş, temizlenmiştir. Öyle ki dışından içi görünür. Peygamberinin daimi uyanıklık haline varis olmuştur. Zira Allah Resulü'nün gözleri uyurdu fakat kalbi asla uyumazdı. Önüne gördüğü gibi arkasını da görürdü. Her insanın uyanıklığı kendi halincedir. Hiçbir kimse Resulullah Aleyhisselam'ın uyanıklığı seviyesine erişemez. Yine hiç kimse Allah Resulü'nün hususiyetlerine denk hususiyet sahibi olmaya muktedir olamaz. Şu var ki onun ümmetinin abdalları ile velileri ondan kalan yiyeceklerle içeceklerin üzerine gelirler. Onun yüce mertebelerinin denizinden birer damlaya ve keramet dağlarından birer zerreye sahip olurlar. Zira onlar Allah Resulü'nün hemen ardında bulunurlar. Onun dinine sıkı sıkıya yapışırlar. Ona yardım ederler. Ona gitmek isteyenlere kılavuzluk ederler. Onun dininin ve şeriatının ilimlerini neşrederler. Halka öğretirler. Allah'ın selamı ve esenlikleri kıyamete kadar onların ve onlara varis olanların üzerine olsun. Sen ey mümin, Allah'ın dostu İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna gir. O önce yıldıza, sonra aya, sonra da güneşe nazar etmiş, onların fani, geçici olduklarını görünce şöyle demişti. En'am suresi 79 ve 76. ayetlerde. Ben böyle sönüp batanları sevmem. Şüphesiz ki ben bir muvahhid olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratmış olan Allah'a yönelttim. Ben Allah'a eş, ortak tanıyanlardan değilim.
Müminin Allah'ın eşiğinde yaslanması devam edince, onu tanıyınca Allah da onun kendisini aramakta sadık, samimi ve ihlaslı olduğunu tasdik ederek kapıyı açar. Kendi huzuruna girmesi için onun kalbini izin verir. Halini sorar. Dünya ve ahiret aralarında geçen macerayı anlatmasını ister. Halbuki bütün olanları gayet iyi bilmektedir. Bunun üzerine müminin kalbi de dünya ve ahiret ile arasında olup bitenleri anlatır. Neredeyse kendilerine kaptırmak durumuna göre sevgisini çekip aldığını, dünyayı da ahireti de boşadığını ve sevgisini eşiğine getirdiğini söyler. Şanı yüce olan Allah da o kulunu kendisine yakın eder. Ona ünsiyetinden bahşeyler. Bilmediklerini haber verir. Ona kendi rızasını hilatını giydirir. Kendi ilmi ve kendi hikmeti ile onu doldurur. Bu mertebeye gelmiş müminin kalbinin makamı, İzzet ve celal sahibi Rabbinin yanındadır. Artık masivadan, yani Allah'tan gayrı her şeyden tamamen kopar, uzaklaşır. Allah'ın gerçekten hür bir kulu haline gelir. Fanilere esir olmaktan kurtulur. Masiva ile olan esaret bağlarını koparır. Yerde, gökte mutlak bir hürriyete kavuşur. Ne yerde ne de gökte ona hiçbir şey malik olamaz. Fakat o eşyaya malik olur. Öyle bir melik, hükümdar olur ki Allah'tan başka hiçbir varlık ona malik olamaz. Mutlak bir müsaade ile kapılar kendisine açıktır. Hem de kapıcısız ve perdesiz olarak.